Kanal yirmi beş ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Evet, Tarsus'ta yaşanan vahşi cinayetin yankıları devam ediyor. Özgecan Arslan için tüm Türkiye'de olduğu gibi Erzurum'da da yine protestolar vardı sevgili izleyiciler. Evet, bugün Erzurum'da minibüsçüler ve taksiciler ortaklaşa bir eylem yaparak özellikle son günlerde Türkiye'de kadınlara yönelik yaşanan şiddet protesto edildi. Mersin'de vahşice öldürülen Özgecan Arslan için Erzurumlu minibüsçü ve taksiciler de eylem yaptı. Hastaneler Caddesi önünde toplanan taksici ve minibüsçüler yaşanan olayı kınadı. Taksi ve minibüslerine Özgecan'ın fotoğraflarını asan vatandaşlar böyle vahşetin bir daha yaşanmamasını istedi.
Bir tane resmi bunun önüne koysana. Tamam. Yok yok, iç, içeriden, içeriden. Kaldır. Dur dur, içeriden. İçeriden koyuyor. İçeriden değil.
Bulunmaktayız. Şu anda iki yüz kırk tane taksiye asmışız.
He.
Minibüsçüler Odası Yunus Emre Durak Başkanı Ali Rıza Kırbaç, Türkiye'de işlenen bu vahşeti biz de Erzurumlu minibüsçüler olarak kınıyoruz. Böyle bir şiddet yaşandığından dolayı Özgecan'ın ailesine sabır diliyoruz. Onların yanında olduğumuzu bilmek istiyoruz. Yıllardır öğrencilerle aramızda güzel bir ilişki var. Onların ulaşımını sağlıyoruz. Bu nedenle arkadaşlarımın çok rahat bir şekilde Erzurum trafiğinde olan tüm araçlarımızın araç takip sistemini taşıdığından dolayı inşallah böyle vahşetlerin yaşanmaması için önceden aldığımız tedbirlerin büyüyerek devam edeceğini umuyoruz. İstanbul'da yaşanan kadın cinayetlerini de kınıyoruz. Gazeteci arkadaşımızın bir kar topu yüzünden öldürülmesini de kınıyoruz. Böyle şeylerin ülkemizde yaşanmasını istemiyoruz. Bunu yapan insanların hasta olduğuna inanıyoruz dedi.
Bir dakika, evet.
Şu andaki olaydan sonra bize tuhaf şekilde bakan insanlarımız çoğaldı. Ya biz de burada ekmek paramızı kazanıyoruz.
Evet, şu an bu durumu protesto ediyorsunuz.
Ya biz, biz şu anda, o da bizim bir kardeşimiz. Biz de canımız ciğerimiz yalnız ama biz burada ekmek yiyoruz. İnsanlar bizi başka bir türlü gözle bakmaya başladı. Çünkü biz de burada bir toplu, ben yirmi beş sene yirmi altı senedir bu işi yapıyorum. Biz acıyoruz tabii, o da bir kardeşimiz olarak ama bizim şu anda bize başka bir gözle bakan insanlar çoğalmaya başladı ya. Teşekkür ederim kardeşim.
Biz Erzurum Minibüsçüleri Yunus Emre Durak Başkanı Ali Rıza Kırbaç. Erzurum Minibüsçüleri adına Minibüsçü arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmalar neticesinde e, Türkiye'de işlenen bu vahşeti biz de Erzurumlu minibüsçüler olarak kınıyoruz. Böyle bir şiddetin yaşandığından dolayı Özgecan'ın ailesine sabır diliyoruz. Onların yanında olduğumuzu ifade ediyoruz. E, yıllardır yüz binleri aşan öğrenci ilişkilerimizle öğrencilerimizi taşımakta bulunmaktayız. Bundan dolayı bundan dolayı arkadaşlarımızın çok rahat bir şekilde minibüslerimizin veya şehir içi Erzurum trafiğinde olan tüm ulaşım araçlarımızın araç takip sistemi taşıdığından dolayı inşallah böyle vahşetlerin daha yaşana, yaşanmaması için önceden aldığımız tedbirlerin daha büyüyerek devam edeceğini ifade etmek istiyorum. Ee, İstanbul'da yaşanan, peş peşe yaşanan bu cinayet olaylarını da kınıyoruz. O kız kardeşimizin de yanındayız.
Arabalarımıza şu anda G P S taktırıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın vermiş olduğu kararı bekliyoruz. Hiçbir sorun yok. Ailesiyle arabalara taksileri tercih edebilirler.
Evet, minibüs ve taksicilerin eylemi böyleydi. Şimdi geçelim Atatürk Üniversitesi'ne. Atatürk Üniversitesi'nde de öğrenciler bugün eylemdeydi. Sevgili seyirciler, Özgecan Aslan'a yapılan vahşice cinayet kınandı. Mersin'de yaşanan Özgecan cinayeti olayına tepki sürüyor. Erzurum Atatürk Üniversitesi Öğrenci Konseyi tarafından organize edilen programla yüzlerce öğrenci vahim hadiseyi protesto etti. Kampüs içerisinde bulunan Bilim ve Gençlik Anıtı önünde toplanan yüzlerce üniversite öğrencisi tek yürek olarak Özgecan için yürüyüş yaptı. Slogan atıp pankartlar açan öğrenciler Atatürk Üniversitesi girişinde bulunan Kartal heykeline kadar yürüdü. Burada basın açıklaması yapan öğrenciler olaysız dağıldı.
Değerli öğrenci arkadaşlarım ve basın emekçileri, on iki Şubat günü Tarsus'ta önce tecavüz edilmeye çalışılan, ardından canlıyken bilekleri kesilen ve en sonunda canice yakılarak katledilen Özgecan için tepkimizi ortaya koyuyoruz. Ve burada Özgecan'ın çığlıkları ile utanç içinde toplanmış bulunuyoruz. Eğer bir anne, kızım keşke kurşunla öldürülseydi diyorsa, bir ülkede bu, o toplumun ahlaki değerlerinin çöktüğünü bizlere gösterir. Son zamanlarda kadına karşı şiddetin ne kadar arttığını hepimiz şahit oluyoruz. Her yıl ülkemizde binlerce kadın tecavüze uğruyor, darp ediliyor ve katlediliyor.
Jandarma Genel Komutanlığı'nın aile içi şiddet, kadına yönelik şiddet ve çocuk suçları başlıklı raporuna göre iki bin sekiz yılında yedi yüz elli iki, iki bin dokuz yılında bin üç, iki bin on yılında bin iki yüz beş, iki bin on bir yılında iki bin dokuz yüz on iki, iki bin on iki yılında on iki bin yedi yüz kırk bir, iki bin on üç yılında on üç bin beş yüz elli bir ve iki bin on dört yılında on iki bin altmış sekiz kadın şiddete maruz kalmıştır. iki bin on dört yılın ilk beş ayında, sadece ilk beş ayında ise yüz on dört kadın öldürülmüştür. Özgecan cinayeti sıradan bir olay değildir. Toplumsal çürümenin vardığı boyutun bir yansımasıdır. İnsana yatırım yapmamanın bir karşılığıdır. Özgecan'ı katleden, katleden zihniyete savaş açıyoruz. Bu zihniyet, kadın ve erkekleri ayrı sınıflarda okutmak isteyen zihniyettir. Bu zihniyet, kadınları pembe otobüslere bindirmek isteyen zihniyettir. Bu zihniyet, altı yaşındaki kız çocuklarıyla evlenilebilir diyen zihniyettir. Şunu da unutmayalım ki, eteği kısaydı o nedenle tecavüz ettim diyen zihniyetle, çaldı ama çalıştı diyen zihniyet aynı çürümüş rejimin köşe taşlarıdır. Toplumsal çürüme insanda erdem yerine kalite aramakla başlar. Gerçekte kaliteli insan olmaz. Kaliteli mal ve meta olur. Bir kez kalite aramaya kalktınız mı namus, doğruluk, dürüstlük gibi değerlerin yerini kredi kartı limiti, çek defterlerinin kalınlığı almaya başlar. Bu oranlar böyle artmaya devam ederken bizler yeni Özgecanların yaşanmasına izin vermeyeceğiz. İlk işimiz Atatürk Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanlığı olarak Hukuk Fakültesinden arkadaşlarımızla oluşturduğumuz Hukuk Komisyonu aracılığıyla bu cani yaratığın yargılanma sürecini yakından takip edeceğiz. Şunu hiç kimse unutmasın ki erdemli bir toplum inşa edene kadar yüreğimiz Özgecan'la beraber yanmaya devam edecektir arkadaşlar.
Şimdi sırada bir başka ilginç bir haber var sevgili izleyiciler. yetmiş altı yaşında bir ninemiz. Evet, eski komşusu olduğu iddia edilen birileri tarafından feci şekilde dövüldü, parmağı kırıldı ve yüzüğü gasp edildi. İşte onu yapan caniler bugün adliyeye getirildi.
Erzurum'da yaşayan yetmiş altı yaşındaki Fikriye Kaya'yı dövüp parmağını kırarak altın yüzüğünü alan maskeli saldırgan yakalandı. Şüpheli on yedi yaşındaki Ö A'nın Fikriye Kaya'nın bir süre önce taşınan eski komşusu olduğu ortaya çıktı.
Merkez Palandöken ilçesine bağlı Kazım Yurdalan mahallesindeki tek katlı evinde yalnız yaşayan Fikriye Kaya, on altı Şubat gecesi maskeli bir saldırgan tarafından dövüldü. Kapıyı açar açmaz sopalı saldırıya uğrayan iki ayda bir aldığı beş yüz liralık dul maaşıyla geçinen Fikriye Kaya'nın parmağını kıran saldırgan altın yüzüğünü ve cep telefonunu çalarak kaçtı. Kanlar içinde kalan sağ kolu, sol yüzük parmağı ve burnunda kırık, sol bileğinde çatlak tespit edilen Fikriye Kaya sürünerek komşularından yardım isteyip hastaneye kaldırılarak tedavi edildi. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri Fikriye Kaya'nın ifadeleri doğrultusunda yüzü maskeli saldırganı kısa sürede yakaladı. Saldırgan on yedi yaşındaki Ö A'nın Fikriye Kaya'nın bir süre önce taşınan komşusu olduğu ortaya çıktı. Ö A'nın Fikriye Kaya'nın parmağını kırarak gasp ettiği on dört ayar altın yüzüğü yetmiş liraya sattığı, yaşlı kadının cep telefonunu ise üzerinde bulundurduğu bildirildi. Ö A'ya gözcülük yaptığı iddiasıyla yakalanan H K ise adliyeye getirilişinde "Allah'a şükür her şey ortaya çıktı. Tüm mahalle beni suçlu biliyordu ama öyle olmadığı ortaya çıktı" dedi. Saldırgan Ö A ise yüzünü kazağıyla kapatarak kendisine soru soran gazetecilere tekme attı.
Abi Allah şükür her şey ortaya çıktı. Bütün mahalle beni suçlu bilir de namussuzlar.
Yüzüğü ne yaptınız? Neden öyle dövdünüz yaşlı teyzeyi?
Evet, günlerdir kadına şiddet, vahşetten bahsediyor tüm Türkiye. Yaşanan bu olaylar tabii ki çeşitli eylemler ve protestolarla kınanıyor. Erzurum'da da malum önceki günlerde Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan'ın makamında silahlı bir saldırı gerçekleşmişti. İşte saldırının ardından sanık ve bir yakını yakalanarak adliyeye çıkarılmış ve ifadesi alınarak tutuklanmıştı. İşte o ifadede ilginç detaylar ortaya çıktı sevgili izleyiciler. Sanığın verdiği ifadede hedefte Vali Bey de varmış.
Aziziye ilçesinde dövüştürdüğü köpekler için barınak isteği geri çevrilen Eyüp Adanır, önceki gün saat on üç otuz sıralarında Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan'a makamında silahlı saldırıda bulunmuştu. Bacağını isabet eden kurşunla yaralanan Başkan Orhan'ın tedavisi Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Yakutiye Araştırma Hastanesi'nde devam ederken silahlı saldırgan Eyüp Adanır ve olaya karıştığı öne sürülen bir yakını sorgulamaları tamamladıktan sonra polis tarafından adliyeye getirildi.
Kesmeye gerek yok.
Geniş güvenlik önlemlerinin alındığı adliye çevresinde Adanır'ın yakınları ile polis arasında kısa süreli arbede yaşandı. İlk ifadesinde öldürmek için değil cezalandırmak için vurdum diyen şüpheli Eyüp Adanır'ın saldırıdan önce yakın çevresine söz vermişlerdi, sözlerini tutmadılar. Valiyi de kaymakamı da başkanı da vuracağım dediği öğrenildi. Psikolojik sorunları olduğu öne sürülen Adanır'ın birkaç kez valiliğe gittiği ancak korumalardan çekindiği için Vali Doktor Ahmet Altıparmak'a yaklaşamadığı belirtildi. Adanır polis merkezindeki ifadesinde istimlak yapılan yerim için verilen sözler tutulmadı. Ben buna öfkelendim. Başkanla konuşmaya gittim. Sonra başkanı makamında cezalandırmak için vurdum. Öldürme kastım olmadı demişti. Cumhuriyet Başsavcılığındaki ifadesinin ardından hakim karşısına çıkarılan Eyüp Adanır ile yakını kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklanarak cezaevine konuldu.
Evet, Türkiye nereye gidiyor? Türkiye'de neler oluyor? Gerçekten de son günlerde üzücü tablolarla karşı karşıya kalıyoruz. AK Parti Erzurum İl Başkanı Fatih Yeşilyurt da yazılı bir açıklama yaparak Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan'a yapılan saldırıyı kınadı.
AK Parti İl Başkanı Fatih Yeşilyurt, Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan'a yapılan saldırıyı kınadı. AK Parti Erzurum İl Başkanı Fatih Yeşilyurt bir açıklama yayınlayarak Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan'a yapılan saldırıyı kınadı. Yeşilyurt açıklamasında Muhammed Cevdet Orhan'a makamında yapılan saldırının tüm Aziziye ve Erzurum halkına yapılmış bir saldırıdır. Bu saldırı bizleri derinden üzmüş ve yaralamıştır. Başarılı hizmetleri imza atan başkanımıza yapılan bu saldırı AK Partili belediye başkanlarımızı hizmet yolundan alıkoymayacaktır. Yapılan saldırıyı nefretle kınıyor, değerli belediye başkanımıza geçmiş olsun dileklerimi sunarak acil şifalar diliyorum dedi.
Geçelim siyasete. Sevgili izleyiciler, yedi Haziran genel seçimleri öncesi Adalet ve Kalkınma Partisi'nden milletvekili aday adayı olan Profesör Doktor Erdal Tanas Karagöl bugün televizyonumuza bir ziyaret gerçekleştirdi. iki bin on bir seçimlerinde yine Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Erzurum Milletvekili aday adayı olan ancak listeye giremeyen ekonomi profesörü Erdal Tanas Karagöl, yedi Haziran tarihinde yapılacak olan genel seçimler öncesi yine AK Parti'den Erzurum Milletvekili aday adayı oldu. on iki Şubat'ta başlayan aday adaylığı müracaatını yaptıktan sonra kolları sıvayan Profesör Doktor Erdal Tanas Karagöl ilçelere ziyaretler gerçekleştirdi. Hem ilçe ziyaretleri hem de Erzurum'da sivil toplum kuruluşlarını gezen Karagöl bugün de televizyonumuza bir nezaket ziyaretinde bulundu. Haber müdürümüz Naci Ergen ve koordinatör Murat Erener'le bir süre sohbet eden AK Parti Milletvekili adayı Erdal Tanas Karagöl seçim çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Evet efendim, önce Allah hayırlı etsin.
Önümüzde bir genel seçim var ve Erdal Tanas Karagöl hocamız da Adalet ve Kalkınma Partisi'nden yirmi beşinci dönem milletvekili aday adayı olarak tekrar şu anda seçim çalışmaları yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dolayısıyla Erzurum'u yakından mutlaka ki geçen dönemde de yine aday adayıydınız.
Doğru.
Erzurum'un sorunlarını biliyorsunuz. Erzurum'a yapılması gerekenleri biliyorsunuz. Tabii bu manada e, iki bin on beş seçimleri öncesi Erzurum'un profilini çizersek Erdal Tanas Karagöl nasıl bir fotoğraf çeker efendim?
Evet, şimdi Erzurum e, hem e, özelde belki yerelde Erzurum'a bakmak lazım. Diğer taraftan temel hani makro anlamda baktığımızda e, Erzurum ile Türkiye, yani yeni Türkiye diyoruz. Bu ikisinin gerçekten uyuşması gerekiyor. Yani senkronize olması gerekiyor. Biz yeni Türkiye ile ilgili ekonomik anlamda, siyaset anlamda, toplumsal anlamda birçok projelerden bahsediyoruz. Türkiye'nin vizyonundan bahsediyoruz ve bu vizyon içerisinde de Erzurum'un yerini alması gerekiyor. Bir anlamda Erzurum'un jeopolitik konumu itibariyle, Erzurum'un konumu itibariyle bakıldığında Erzurum yeni Türkiye profiline gerçekten çok uyan bir yerde. Bu bölgede olmamız dolayısıyla coğrafi anlamda, jeopolitik anlamda önemli bir konumda. Dünya enerji merkezlerinin gerçekten hani boru, doğalgaz boru hatlarının geçtiği bir yerde duruyor ve Erzurum üzerinden Türkiye ve diğer Avrupa ülkelerine bu boru hatlarının taşındığını da biliyoruz. Sınır bölgelerine yakınlığına bakıldığında aslında iki yüz üç yüz kilometreye birçok ülkeyle sınır gibi gözüküyor ve bu fırsatı ya da bu konumu kullanarak işbirliği anlamında, yani şehirler arasındaki işbirliği, şehirler, bölgeler, şehirler belki hani ülkeler arasındaki işbirliğini geliştirerek Türkiye'nin şu anda yani özellikle büyümesine, kalkınmasına kaynaklık eden özellikle ticaretin Erzurum içinde olması, olması gerekiyor. Çünkü böyle bir konumumuz var. Hani bu bölgenin özellikle yatırımın az olması, üretimin düşük olması, dolayısıyla gelirin düşük olması, istihdam anlamında da açıkçası birçok hani istihdamın arttırılmasına, işsizliğin azaltılmasına çok önemli katkılar yapacaktır. Sosyal alandaki ilerlemelerle bir şekilde yer, yerini alması gerekiyor.
Evet.
Bu potansiyel ve imkan var özellikle ve bu potansiyel ve imkanı bir şekilde yani siyasi anlamda da gücünü kullandığında, kurumlar arasındaki işbirliğini geliştirdiğinde çok daha farklı bir Erzurum'dan bahsetmiş olacağız.
Evet, siyasette her geçen dakika tempo artıyor sevgili seyirciler. Doğal olarak yarın Cuma ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nde yarın aday adayı müracaatlarının son günü. Mesai bitimine kadar Aday adayları müracaatlarını yapabilecekler. Milliyetçi Hareket Partisi'nde devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sessizlik sürüyor. Diğer siyasi partilerde ise şu ana kadar herhangi bir kıpırdanma yok. Ama görünen şu ki en fazla hareketliliğin olduğu parti iktidar partisi Adalet ve Kalkınma Partisi. Geçelim soğuk havalara. Malum tüm yurdu etkisi altına alan yoğun kar yağışı özellikle İstanbul, Ankara ve diğer büyük şehirlerde ulusal medyanın gündeminde. Evet, yıllardır Erzurum kardan çok çekmiştir. Bir metreyi aşan kar yağışları olmuştur. Ama hiç bu kadar gündeme gelmemişti. Yani İstanbul kadar. İstanbul'da on santim kar yağsa kıyamet kopuyor. İşte bu konuda biz de yerel medya olarak zaman zaman serzenişimizi sizlere iletiyoruz. Evet, Erzurum'da kar yağışının ardından belediye ekipleri yol açma çalışmalarını sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi de gerek şehir merkezi ve gerekse ilçelerde ana arterleri temizlemek için yedi yirmi dört çalışıyor.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi ekipleri kırsal bölgelerde yüz araç ve iki yüz on personelle yirmi dört saat esasına göre kar temizleme çalışmalarını sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi kırsal bölgelerdeki sorumluluk alanında yirmi bir bin yüz kilometre yolun kar temizliğini gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi kış aylarında etkili olan kar yağışı ile birlikte seksen iş makinesi, yirmi servis aracı, iki yüz on kişilik ekip ile bin üç yüz otuz beş mahalle ve köy bağlantısının ulaşımını sağlayan yollarda mesai gözetmeksizin kar temizleme çalışmalarını yürütüyor. Büyükşehir Belediyesi'nin kırsal bölgelerdeki sorumluluk alanında yer alan mahalle ve bağlarında toplam dört bin altı yüz elli yedi adet yol açma çalışması yapılarak yirmi bir bin yüz kilometre yolun kar temizliği gerçekleştirildi. Kırsal bölgelerdeki Büyükşehir Belediyesi kar temizleme ekipleri belirli bir periyotta özellikle nüfus yoğunluğunun fazla olduğu grup mahalle yollarında başta olmak üzere bütün mahalle yollarının en kısa sürede ulaşıma açılması için yoğun gayret gösteriyor. Erzurum'un on sekiz ilçesinin tamamında bulunan Büyükşehir Belediyesi kar temizleme ekipleri vatandaşlarımızdan gelen acil yollara Valilik Kriz Merkezi ve yüz on iki acil servis ekipleriyle birlikte koordineli olarak anında müdahale edilerek Büyükşehir Belediyesi'ne ait iş makinalarıyla hastaya ulaşıp sağlık kurumlarına sevk edilmesini sağlıyor.
Spor Toto üçüncü Lig üçüncü grupta yılın maçı hafta sonu Sakarya'da oynanacak. Atatürk Stadı'ndaki karşılaşma öncesi iki takım da istim üstünde yer alırken taraftarlar büyük heyecan yaşıyor. Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'un puan kaybına tahammülü olmadığı ve mutlak kazanmak zorunda olduğu karşılaşma öncesinde nefesler tutuldu. İki takımda da hafta öncesinde tansiyon yükselirken yöneticiler ve teknik adamlar tansiyonu yumuşatmak için var güçleriyle çalışıyor. Mavi Beyazlı Kulüp Başkanı Saim Özakalın Sakaryaspor maçı öncesinde İstanbul'da karargah kurdu. Yarın takımı İstanbul'da karşılayacak olan Başkan Özakalın takımla birlikte kampa girecek. Özakalın salı günü gittiği İstanbul'da Merkez Hakem Kurulu Başkanı Yusuf Namoğlu ile görüşerek Sakarya maçına üst düzey hakem atanmasını istemişti. Dün de temaslarını sürdüren Özakalın İstanbul'daki olumsuz hava koşulları yüzünden Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Arif Koşer ile yüz yüze görüşemedi. Ancak kendisiyle telefonla görüşerek hakemler konusundaki serzenişini dile getirdi. Bu arada Mavi Beyazlı takım Sakaryaspor maçını hazırlıklarını da tüm hızıyla sürdürüyor.